Yaşamak gerek gerçek aşkı, mühürlenmiş olsa da kalbin. Hayaller olmalı gözlerinde, ayrılık olsa da kaderin. Anlamak gerek gerçek aşkı, yetmese de anlamaya aklın. Hançer yesen de sevdiğinden, saklı kalmalı içinde acıların. Canlandırmak gerek gerçek aşkı, hatırlanmasa da hiç adın. Çıkarmalısın anıları kalbinden, dağlanmış olsa da yaraların. Hissetmek gerek gerçek aşkı, düğüm düğüm olsa da boğazın. Umutlar olmalı hep hayallerinde, çok uzaklarda olsa da aşkın, silinmiş olsa da alın yazın.